Şimdi sizlerle birlikte Doc McStuffins oyuncaklarını açacağız. Göz doktoru setimiz var ve bu tarafta göz doktoru Dottie var. Hadi açalım. Oyuncak bebeğimizden başlayalım öncelikle. Bebeğimizi paketten kurtardık. Baykuşumuzu da çıkardık. Birinci paketimizden çıkanlar bu oyuncaklarımız. Şimdi diğerini açalım. Gözlüğümüz var, göz damlamız var, çantamız var, göz pedimiz var. Çok güzel şeylerimiz var. Hemen açalım. Şimdi paketimizin içinden çıkanlara göz atalım. Tam üç tane deneme gözlük çerçevemiz var. Beğendiğimizi buna takıp kullanabileceğiz. Çok güzel bir baş fenerimiz var. Onu da buraya takıp kullanabileceğiz. Ve bir tane oftalmoskopumuz var. Buradan göz muayenesi yapacağız bununla. Bir tane çok sevimli göz bandımız var. Çıkartmalarımız var. Ve göz damlamız var. Hepsini koyabilmek için de çantamız var. Böyle açılıp böyle de kapanıyor. Çok güzel. Doktor Dottie'miz, baykuşu. İşte bunlar da hayvanlarını tedavi etmek için malzemeleri. Gözlüğümüzü baykuşumuza takıyoruz. Hemen şaşılığı düzeliyor, çıkartalım. Şaşı takalım, düzeliyor. Umarım paketlerimizin içinden çıkan oyuncaklarımızı beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim, çok eğitici. Bunlarla çok güzel oyunlar oynayacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için abone olun, çocuk kalın, mutlu kalın.